İsyanım var ulan. Yaz geldi ve yazın terlemeye başlıyoruz. Yaz çünkü sıcak hava. Çok çirkin bir şey terlemek. Yani terliyorsun, her yerinden sular akmaya başlıyor, ıslanıyorsun, vücudun yapış yapış oluyor falan filan. Bir sürü şey. Ve mesela toplu taşımaya biniyorsun, leş gibi ter kokuyor. Çok kötü oluyor. Yani bir gidiyorsun, bir sürü insan, sıkış tepiş, sıcak. Klima ne kadar çalışsa da bir fayda etmiyor. Çünkü çok kalabalık ve ter kokuyor. Terlemek kadar saçma bir şey yok diyeceğim. Ama tabii ki de terlemenin vücudumuz için belli bir önemi var falan filan bunlar evet tamam. Ve ben terlemeyi hiç sevmeyen biri olarak çok terleyen biriyim. Yani iki adım atayım sokakta, böyle gideyim bir iki üç dakika yürüyeyim, leş gibi terliyorum. Ve bu hiç güzel bir şey değil. Leş gibi terliyorum. Su, her yer su. Bütün üstüm su oluyor, şey oluyor. Sanırsın kafamdan aşağı su dökülmüş gibi su oluyorum terleyince. Ve bunu hiç sevmiyorum. Yani şimdi bile bu videoyu çekerken bile terledim ya. Yani terledim. Yani otururken bile terliyorsun. Yürürken terliyorsun, otururken terliyorsun. Her türlü terliyorsun. Ve bu kadar terlemek, ter güzel değil. İsyanım var ulan.